Evet arkadaşlar, Futbolun habercisi 1905 canlı yayınına hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün neyse konser.
Maç öncesi yayınımız arkadaşlar. Başlamamış.
Selamünaleyküm.
Hayır, o dur dur başlıyor. Başlıyor herhalde. Heh, tamam arkadaşlar. Hoş geldiniz Futbolun habercisi 1905 canlı yayınına arkadaşlar. Sen o yayına bak.
Arkadaşlar şu anda aynen ben bakayım yayına.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Maç öncesi bir yayın yapalım dedik.
Evet, Rizespor Fenerbahçe maçına az bir süre kaldı sevgili arkadaşlar. Canlı yayındayız.
Bir 40 dakika falan zaten dururuz belki. Yok.
40 dakika değil ya.
35 dakika, 30 dakika.
25-30 dakika o aralıklarda dururuz.
Aynen, bakalım duruma göre.
Evet, yeni gelen arkadaşlar bir bakalım, daha bekliyoruz sizleri.
Aynen, bir izleyici daha.
Evet, 43 saniye bekleyelim sizleri arkadaşlar.
Sen like attın mı oradan?
Yok.
Vallahi mı?
Yok vallahi.
Hani?
Vallahi.
2 like oldu.
Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz ama hala bir kişi.
Ama aynen bir kişi görünüyor.
Bir like zaten şu an.
Yo, bende 2 oldu. Aha, 2 izleyici şimdi de oldu.
Evet. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Geliyorlar sanırım.
Yoldalar. Kaç kişiyiz?
Şu anda iki kişiyiz. Evet arkadaşlar, şu anda canlı yayındayız. Evet. Evet arkadaşlar. Haydi arkadaşlar. Yayına gelelim. Uzun bir yayın olmayacak.
Şu anda. Gelen var mı?
Henüz daha yayında bir kişiyiz, daha gelen yok.
Abi kişi miyiz?
Evet. Arkadaşlar yayına gelelim.
Evet, Fenerbahçe maçına çok çok az bir süre kaldı. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gelmişken beğeni bırakıp abone olursak sevinirim arkadaşlar kanala. Hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 12 kişiyiz. Evet.
Şu anda kaç kişiyiz?
Şu anda 12 kişiyiz yayında.
Evet.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz.
Yorum yazan var mı?
Bir yazı var mı bilmiyorum, evet.
Bir dakika arkadaşlar. Bakacağım.
Şu anda yok sanki.
Şey nerede lan? Ha dur şuradan bakayım.
Evet, kanalıma abone olup beğeni atarsanız canlı yayınıma mutlu olurum arkadaşlar.
3 like var da şu anda. Dur. Yorum yazma yok.
Yok mu?
Yok vallahi yok. 4 like oldu.
Allah Allah.
Artıyor falan da. Allah Allah.
Allah Allah. Yayında niye sıkıntı çıktı ya böyle? Bir yeniden kapatıp geri mi açalım?
Evet.
Yazılmıyor değil mi?
Yok.
Yeniden arkadaşlar geliyoruz hemen. Yayında şu anda yazamıyorsunuz.
Aynen. Bekleyin, kapatıp açıyoruz.
Evet. Hemen kapatıp.
Arkadaşlar hemen kapatıp açıyoruz, bekleyin.
Evet arkadaşlar.